Dostlar selam, bugün yepyeni bir Valorant Mobile videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün handcam gameplay'imiz var. Güzel bir şekilde, tatlı bir şekilde izleyeceksiniz kardeşim. Bu videoyu en çok inanmayan kitle için rahatlıkla atabilirim. Çünkü biliyorsunuz hala işte oyuna girdiğimizde falan filan bu tarz şeylere bugün olmuş ciddi anlamda inanmayan <laughs> insanlar var. Böyle bir kanıt niyetine bir tane daha video atmış olalım. Bu videoyu zaten ikinci kez atıyorumdur. Elimi rahatlıkla oynarken görebilirsiniz. Kamera tamam biraz bulanık ama arkadaşlar ya şu telefonla çektim anasını satayım ya. Zor tutturdum. Telefon eski bir telefon. Yani kamera biraz bulanık ama elimi rahatlıkla oynarken görebiliyorsunuz. Sıkıntı yok. Neyse hocam, girişi çok uzatmak istemiyorum. Valorant Mobile Handcam şerefine kardeşim. Bak ciddi anlamda atacağınız like'lar çok çok önemli. Böyle ilk bir saatte şöyle 150-200 like'ı geçersek video önerilir. Hatta bunu 300-400 bile yapabiliriz zaten istesek biliyorsunuz. Bu yüzden like'ları es geçmeyelim, unutmayalım lütfen. Çok fazla uzatmadan hızlı bir şekilde gameplay'e geçmek istiyorum. Bu arada bu videoyu beta açıkken çektim abi, işte bir yeni beta mı geldi, nasıl oynuyorsun diyenler olacaktır. Onu da son kez hatırlatmış olayım diyorum. Hızlı bir şekilde gameplay'imize geçelim. Reyna'mı çektim hemen. Bak main'imiz Reyna. Handcam selamun aleyküm kardeşim. Dostlar bu arada handcam kalitesi tam olarak nasıl bilmiyorum şu an. İlerleyen zamanlarda bunun devamını isterseniz çok daha kaliteli yapmaya çalışacağım. Şu an elimden gelen buydu, haberiniz olsun. Ufaktan bulanık gözüküyor olabilir. Bunun için kusura bakmayın şimdiden. Abi ben direkt şunları fulle körümüzü de alalım. Ülkede büyük ihtimal ilk handcam gameplay. Bu yüzden kardeşim like'ları, yorumları atalım. Harbiden bak bu aralar like'lar 2 gündür bir düştü. Böyle her izleyen bir like'a bassa zaten çok fazla destek olmuş oluyorsunuz. Adamın dibisiniz. Harbiden halledeceğim ben şimdi bunları. Yapıştır. Nereye bakıyorsun kral? Shiftleyeceğim full abi. Tamam sen de git. Tamam diğerleri A'da. Bas abi, bas bas bas. Tamam bu da gitti abi. Kardeşim sonuncu adam. Abi mükemmeliz. Harbiden mükemmeliz. Ver direkt vandalı kardeşim. Ben yine shiftle gidiyorum abi. Tamam. Tam Spike burada. O da gitti. Abi çok iyiyiz. Vallahi var ya saplıyoruz. Handcam gameplay'lerin devamı için like atabilirsiniz hocam, böyle detaylı. Dediğim gibi şu an kalite nasıl bilmiyorum ama elimden geldiğince düzgün yapmaya çalıştım. Büyük eziyetler çekiyorum yani hocam. Arka planda harbiden böyle rahat durduğuna bakmayın. Bana bayağı uğraştırdı bunu yapmak. O yüzden haberiniz olsun yani. Devamını isterseniz like atarak, yorum atarak belli edebilirsiniz hocam bunu. Dostlar videoyu bölüyorum. Size çok önemli kısa bir duyurum var. Şu an ekrandaki hesabımı görüyorsunuz dostlar. Bakın burada 157 takipçiyiz. Valorant Mobile gelir gelmez direkt burada 24 saat rank yayınlarımız olacak. Hatta Ramazan'ın yarısında bile gelebilir yeni beta. Sahura kadar yayınlarımız olacak. O yüzden Kick'ten takip etmeyi unutmayın lütfen. Şu anda 157 takipçiyiz. Daha yayın açmadan şöyle bir 200-250 yaparız bence burayı istesek. Yani herkes takip etse. Link açıklama ve yorumlarda sabit zaten arkadaşlar. Direkt böyle gelip Kick'ten takip ederseniz çok çok mutlu olurum. Linke bastığınız anda benim profile geliyorsunuz zaten direkt bir şekilde. Buraya desteklerinizi bekliyorum. Bakalım bugün 157'den kaç takipçi olacağız diyorum. Hemen maça devam edebiliriz. Abi ben yine midden oynuyorum. Körü yapıştırıp gireceğim hocam.
Oğlum öl lan. Çok güzel.
不死鸟一
Canını çekmem lazımdı da. Onun canını çekemememiz. Oğlum keşke çekebilseydik, neyse. Oğlum bunlar A gidiyor. Aha.
小心偷取视野。
Canı ver bana, canı ver, canı ver. Abi full shiftliyorum. Sova'yı da oradan vurmam lazım direkt. Nerede lan bu sova?
还剩一名敌人，喜还在后头。
Çok güzel oğlum, vallahi sardı ha şu anda.
守 方获胜。
Bizim adamlar da güzel oynayınca sarıyor hocam. Güzel, bayağı iyiyiz şu anda. Kardeşim handcam'in hakkını veriyoruz. Siz de like'larla yorumlarda bunun hakkını verebilirsiniz. 53 MS var ya, şu MS olayını da bir halletsek var ya, gerisi kolay. Ben yine midden oynuyorum. Midden gitmek beni bayağı bayağı sardı bu arada. Körü havaya yapıştırıp direkt vuracağım abi. Abi. Aim koyamadım hiç bu arada. Harbiden kör etmiş olabilirim sizi, kusura bakmayın abi. Oğlum 4-0 oldu, ben gidene kadar bizim adamlar halletti bile harbiden.
守 方获胜。
Elemanlar oynuyor kardeşim ciddi anlamda. Ne bileyim midden rahat rahat oynuyorum diye mid devam ediyorum.
多名敌人在中区，爆能器落在 A 区。发现偷取视野，发现敌人。
Tamam güzel. Oğlum bizimkiler ne yapıyor? Nerede bu? B'de mi? B'de olabilir mi lan? Buradan gidiyorum ama. Vallahi bizim adam vurdu.
守方获胜。
Vallahi var ya. Dehşetül vahşet oynuyor kardeşim. Bir operatör aldık mı bu arada hocam? Vallahi bir operatör geldi hocam. Bakın bunu da yükseltmedim arkadaşlar. Bunları falan yükseltmemi istiyorsanız özel olarak videosunu yaparım yükseltip. Yorumlara yazın abi, cidden fena sarıyor yani bunlarla oynamak. Operatörle de bir oynayalım. Hemen körü atıp operatörü alacağım bu arada. MS olduğu için bir tık vurmak zor olacak ama deneyeceğim abi.
蒙蔽他们。
Oğlum ultiye öldüm ya. Kafayı yiyeceğim. Sova'nın ultisine öldüm. Helal lan. Adamlar oyun başladı başlayalı ilk defa bomba kurabildi bu arada arkadaşlar.
最后一人。
Oğlum 5-1 oldu. Hayırdır, elemanlar harbiden biraz sinirlenmiş. Operatör alamıyorum. Yine deneyecektim ama şu an alamıyoruz maalesef. Şunları şöyle devam edelim. Deneyeceğim yine operatör oynamayı. Bu maç oynayamasam diğer maç yaparız.
蒙蔽他们。小心这里。爆能器落在中区，
Lan oğlum onu da vuruyordum ha. Vallahi onu da vuruyordum.
剩一名敌人获胜。
Aldık. Adamlar var ya, yargı dağıtıyoruz. Yemin ederim mükemmel oynuyoruz.
上战场，我方
MVP'yiz hocam şu anda bu arada. Şimdi biz kuracağız Spike'ı.
进攻。
Vallahi beyler alın Spike'ı, siz halledin. Benim hiç Spike oynayasım yok yani, açık açık konuşayım. Mid'den oynam... Oğlum alın şu Spike'ı. Mid'den oynamak o kadar sardı ki hocam. Ben mid'den mi devam etsem? Vallahi burada da mid'den oynayacağım ya galiba. Yine körümü atıp çıkıp vururum zaten.
抽取视野。
Çıkın lan. Dolanıyorum ben de abi direkt. Şuradan geçsem canım çok gider mi?
还剩一名敌人。
Abi son bir kaldı. Aldık büyük ihtimal abi burayı da. Çok güzel. Oğlum harbi ilk maç yargı dağıttık.
攻 方获胜。
Bak bu arada maçlar uzun olsun dediğiniz için şu an bir maç daha atacağım ama harbiden güzeldi bu maç. Operatör alamıyorum ya. Vandal'dan devam kardeşim. Vallahi şu kalkan bile almayacağım abi. Kör alacağım.
蒙蔽他们。
Niye çıkmadılar lan? Oğlum ben ne oluyor? Abi aim'im kaydı anlamadığım bir şekilde. Büyük ihtimal alırız zaten. Hassasiyetleri hala tam yapmadım. Bunların videosu falan gelecek arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Hepsini yapacağım. Onları ayarlayacağız yani. Helal kardeşim. 1v1 kanka al da şu oyunu bitirelim, diğer maça geçelim. Çok güzel hocam. Hızlı bir şekilde o zaman ikinci maçımıza geçiyoruz. Abi ben yine Reyna'yı kilitledim. Zaten main'imiz Reyna, hemen saplamaya devam edelim hocam. Hayda. Geldi yine benimki. Abi çok güzel bu ya. Harbi. Ben mid'den mi oynasam? Mid'den oynayayım ben.
Şeyde buradalar buradalar.
Bir gitti. Phoenix mid'den.
B3 kişi pushluyor.
爆能器已部署。
Lan oğlum bak işte VPN gitti ya. Arkadaşlar şanssızlığı görüyor musunuz? Yerden merden çözebileceğim mi?
A'yı bilmiyorum da B'den bizim bütün adamları vururum.
Aşağı var.
爆能器已部署。
Büyük ihtimal A'la aynen A'la.
Aldım bunu.
Side var. Alın silahını abi, gidelim A'ya pushlayalım.
Haydi lan oğlum. Sonradan geldim, alırız bu eli.
Atladım ben.
最后一人，
Aa Killjoy al.
还剩一名。
Abi harbi yapacak hiçbir şey yok yani.
挽狂澜。
Sage nerede lan?
Bizim şansımız ya. Sage de öldü, bombaya yakın bir yerdeymiş.
Bir operatör deniyorum ben. Mid'den oynayacağım. Arkadaşlar bakın bunu da basıp belki videosunu yaparım. Yani son seviye bilmiyorum. O yüzden yorumlara yazarsınız zaten.
Bende var abi.
Son seviye mi sende bu?
Tutabilir misin? Aynen.
Yaparız. Oğlum çok iyi bu. Basılmamış hali bile çok iyi anasını satayım.
Onun Vandal'la ben hastayım abi. Oyundaki en iyi Vandal ben.
Aynen. Vandal da çok iyi.
爆能器落在 B 区。
A boş.
B var mı? Var, B geliyorlar.
B de boş sanırım. Ben bir arkalayacağım onları.
Lazım önlerine çıkmayayım. Biri vurdum.
Önün temiz abi.
爆能器 落在B 区，还剩一名敌人。
2 gitti. 3 gitti. Neler yapıyorum lan? Oğlum ben operatör...
守方获胜。
Kardeşim saatten sonra operatörcüyüz. Harbiden güzel oynadık burayı, tamam.
Adam Vandal.
Kalkan alayım. Ben yine şeyden gideceğim. Mid'den gideceğim. Olmazsa dönerim direkt.
Abi arkana bak. O da
Oğlum bu GG miyim?
Sağ bir. Aldım onu.
Tamam.
Kör attım sana.
Arkalarından dolanıyorum.
Kör mü?
Da burada temiz. Dönelim. Ananı.
Efendim. Geliyorum.
爆能器已部署。
Ortaladım onları.
Lan mermi bitmiş. Vurdun onu bu arada, helal. Phoenix kaldı. Bundan dolanacağım da süre...
Bombayı kurmuyor. Aşağıdan bilmiyorum. Aşağıda
Tamam abi güzel, çok iyi. Arkadaşlar OP demem valla. Elimden düşmediği sürece bırakma. A oynuyorum bu sefer beyler. Beyler diyorum amanım, Çinliler beni anlıyor sanki. Gerçi sesim de kapalı.
Yok boş ver.
Dönüyorum abi direkt ben arkadan. Mid mi var, neresi?
Aynen mid de 86 yedi ya. Body tek atmış. Tabancayla vursaydı ölürdü abi.
Abi ben GG'yim. Dayı nereye açtın onu amına? Hayır onu B'de site'da açmak yerine bu adam niye burada açtı? Kafayı yiyeceğim bridge ya.
Geliyorum.
方 获胜。
Abi adam bu arada site'da açabilirdi o ulti ya. Boş yere 3-2 oldu. Hocam ben Vandal'ımı bir alayım.
Hala abi sesim geliyor mu?
Geliyor.
爆能器落在中区。
Ay görmeden. Ah! Diğer taraf geldi. Reyna'yı aldım ama rahat olun. Alırsınız burayı. Bir tane midde var. O taraf değil. Önüne çıkacak. Yani en son oradaydı, bilmiyorum gerçi şu an nerede de.
爆能器落在中区，还剩一名敌人，最后一人。
Helal.
Ananı avradını.
Helal lan. Çok iyi.
一晚。
Birazcık Vandal oynayalım. Operatörle ben yapmam gerekeni yaptım bu videoda, yeter. Abi ya 3 full B beyler. Helal.
爆能器已部署，最后一人。
Aa.
Ah be, olur olur, tamam sorun değil. Cypher ne yapacak acaba, çok merak ediyorum. Allah aşkına beni göt et Cypher ya. Lütfen vur şu adamları hadi. Şaşırtın lan bir kere de. Oo kral.
<laughs>
攻方获胜。
Kral ya.
Gözü kapalı.
<laughs> Abi şu Spike bir bize geçsin bakalım. Bulma süresi de.
Döneriz değil mi bu tur? Ya Allah'ım.
Öl lan.
还剩一
Bana da Heaven'dan gelecek gibi duruyor da.
Buradaydı. Vardı.
Heaven abi vurun şu adamı lütfen yani. Bir zahmet beyler. Tamam güzel.
攻方获
4-4 ha, güzel gidiyor başa baş. Hay bombanızı şey.
Günahı şu duvarını ya.
Buzunuza. Heaven'dan dolanacağım ama inşallah şu abi.
Mid'den geldi. Killjoy'u vurdum, mid'den geldi. Helal. Büyük ihtimal onlar da buraya dolanıyor olabilir.
Ya timing'e bak ya.
Ah be.
111 yedim.
Ya hocam macera arama be.
Şimdi Jet'in bıçağı var benim dükkanda, güzel mi? Öldü ya.
Ey İzzet senin. Biliyordum öleceğini. Abi bak dediğim gibi facecam diyorum. Handcam nasıl görünüyor bilmiyorum ama diğer videolarda düzeltmeye çalışırım. Eğer devamını isterseniz. Şu an harbiden nasıl göründüğü hakkında hiçbir fikrim yok. Ben ne alayım? Şunu alayım. Bir gitti midden.
还剩一 名敌人。
Reyna gitti.
Büyük ihtimal senin önüne bir yere çıkabilir.
爆能器已部署。
Aynen.
Helal, çok iyi. Maçı aldık ya büyük ihtimal. Bizimkiler satmazsa saçma sapan.
Lan avradım.
Lan ölün. Lan abi ultiyi açacağım yeri ya.
Ya 130.
Herhalde alırlar. Çok güzel.
Nasıl boş? Jet yukarıdan bakıyor. Sol boş. Sol var bir de.
Jet bayağı az can. Tamam Jet gitti. Sage var orada bir tane.
爆能器落在 B 区。
Sage de gitti. Lan.
爆能器已部署。东方 获胜。
Yat oğlum aşağı, delirtme beni ya. Çok güzel abi, çok güzel. Bizim de Cypher'la Breach satmazsa dönmez herhalde. Oyun onlara kalmaması lazım.
多名敌人在别挡我的路！啊，你们快跑吧！
Var beyler.
Sağda girdik de diğerleri gelmiyor.
Mid'e aldım Killjoy'u. Lan. Çok güzel abim.
Evet, ortadaki komple.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Harbiden sardı. Dostlar video bu şekilde. Dediğim gibi handcam biraz garip. Bak şu tripodla tutturdum arkaya ama biraz sıkıntıydı hani ne bileyim. Telefonun kendisi sıkıntı abi. Dokunmatiği falan çalışmıyor. Mouse'la hallettim her şeyi. Bir ufak bedel ödedik ama videonun montajı geç gelebilir dediğim gibi. Bak şunu da almaya çalıştım kaydı. Umarım düzgün çekebilmiştir. Yani montajda elimden geldiğince düzgün koymaya çalışacağım her şeyi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İçerik fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Discord'a gelip oradaki içerik fikire de belirtebilirsiniz hocam. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz.